O zamana kadar spor yapmak istiyorum. Kapı çalıyor. Tamam, bunu da başardım. Lake teyze karşımıza çıktı. Bugünkü sanatçımız Serdar Ortaç. CRISPR Cas dokuz hakkında makaleler okuyacağım. Başlangıç noktasının bu özelliğini çok seviyorum. Herkeslere merhabalar arkadaşlar. Ben Elif Damla Karakolcu. İstanbul Üniversitesi'nde moleküler biyoloji ve genetik ve aynı zamanda yönetim bilişim sistemleri birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün tüm günlük bir vlog çekme kararı aldım ve uyanmamla beraber başladım. Açıkçası bütün gece boyunca tabii ki de videom açık kalmadı. Sadece uyanma saatinden bir saat önce bu mekanizmayı buraya kurdum ve kendim çekmeye <laughs> başladım. Sabahları gözümü açar açmaz telefona bakıyorum. Birazcık vakit geçiriyorum orada çünkü öbür türlü uyanmamın çok da mümkün olduğunu düşünmüyorum yataktan çıkmayarak. Ve benim bedenim beynimden birazcık daha geç uyanıyormuş gibi hissediyorum. Yani uyanıyorum, hemen yataktan çıkamıyorum, böyle bilmiyorum, uyanmamış gibi hissediyor bedenim. O yüzden birazcık yatakta oyalanıyorum her seferinde. Telefonla oynuyorum, Instagram'a giriyorum, WhatsApp mesajlarıma cevap veriyorum, LinkedIn bildirimlerime göz atıyorum, maillerimi kontrol ediyorum. Ondan sonra bunların tamamı bittikten sonra, yani bütün sosyal mecralardan artık tamam olduğuma <laughs> emin olduğum zamanda da kitap okumaya geçiyorum. Genelde kitabı yataktan hiç kalkmadan okumaya başlarım. Yani yüzümü yıkama, işte tuvalete gitme gibi bir şeyim olmaz yani direkt kitap okumaya başlarım. Ondan sonra böyle biraz daha kendimi iyi hissedip ayağa kalkabilir bir halde hissettiğim zaman kalkıp işte yüzümü falan yıkıyorum. Genelde bu yaklaşık bir saat sürüyor. Açıkçası bana da kendimi de iyi hissettiriyor yani bir problem <laughs> yaşamıyorum bu konu hakkında. Sabahları genelde saat sekizde uyanıyorum. Böyle bir dokuza kadar yatakta vakit geçiriyorum. Ondan sonra kalkıp günüme başlıyorum. Tabii bu yatakta geçirdiğim süreçte de kitap okuduğum için aslında günümün başladığını kabul edebilirim bence. Ama mesela dokuzda dersim varsa o zaman saat yedide kalkıyorum. Bugün tatil günü olduğu için bu şekilde kalktım. yedide kalkıyorum, sekize kadar yatakta oyalanıyorum. Ondan sonra sekizde günümü başlatıyorum.
O bir saatte işte dersime hazırlanıyorum. Kahve yapacaksam kahve yapıyorum. Yine dokuzda günüme başlıyorum. Sayılabilir aslında o zaman da. dokuza kadar hazırlanıyorum sonuçta güne başlamak için ama o zaman da yedide kalkıyorum. Bir Ömür Nasıl Yaşanır'ı okuyorum bugün. Yeni başladım. Bu sabah başladım. Kitap okurken de benim iki tip kitap okuma şeklim var. Birincisi kitap hiç kullanılmamış gibi oluyor. Gerçekten böyle kitabı aldığınız zaman Damla mı okuduğumu okumadığımı böyle bir düşünceniz oluyor. Bir de canını çıkarttığım türü var. İkisinin ortası pek yok. Böyle her yerini karaladığım, not aldığım, kağıtlar yapıştırdığım türü var. Bu kitabı büyük ihtimalle daha çok karalayarak okuyacağım, not alarak okuyacağım diye düşünüyorum. Aslında önceden de bu kitaba başlamıştım bir kere daha, sonra yarıda bırakmıştım. Çünkü o zaman biraz daha böyle hızlı olmasını istiyordum her şeyin. Şimdi biraz daha böyle sakinleşip ana odaklandığım bir zamandayım. O yüzden kitabı okumak için şu an benim için en doğru zaman gibi hissediyorum. O zaman okusaydım kitap büyük ihtimalle boşa gidecekti. Şimdi hemen gidelim. Yüzümüzü yıkayalım. Nivea köpüğümle yıkayacağım önce. Sonra Garnier'le maske yapacağım. Maskem kururken de kitap okumaya devam edeceğim. Hadi güne başlayalım. Şimdi saat on bire yirmi var. Ben bütün gün çok fazla pijama çıkartmayı seven bir insan değilim. O yüzden <laughs> pijamalarımla günüme devam ediyorum. Ancak toplantı olursa böyle bir üstümü değiştiriyorum. Yine altımı da değiştirmiyorum. Pijamalarımla mutluyum yani. Şimdi makale okuyarak devam edeceğim. Bir on bir buçuğa kadar okurum, yaklaşık bir kırk beş elli dakika gibi. CRISPR Cas dokuz hakkında makaleler okuyacağım. CRISPR'ın anası olan Jennifer Doudna'nın makalelerini okuyacağım bugün. Bir sürü makale çıkarttım. Hepsi onun değil. Ee, ama bu şekilde yapacağım. Ben birazcık hala kağıt usulünde kaldım. Çünkü böyle bilmediğim kelimeler çok fazla oluyor makalelerde. O kelimeleri böyle çizip, e, Türkçelerini yazıyorum bir yerlere. Bu sayede kaybolmuyor. Böyle bilgisayardan okurken kayboluyor sanki, not tutamıyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. Ama <laughs> tüm bunlara başlamadan önce bir sabah ritüelim olan, aslında sadece sabah ritüelim olmayan, gün boyunca böyle her yapacağım işi değiştirirken yaptığım bir şeyi yapacağım ve dans edeceğim birazcık. Bugünkü sanatçımız Serdar Ortaç. Serdar Ortaç dinleyeceğim. Her zaman onu dinlemiyorum ama genelde böyle eğlenceli şarkılar dinlemeyi seviyorum yani. Hani Kafa dağıtayım birazcık, salınayım. Ama onun haricinde tabii ki de sadece Türkçe pop'tan devam etmiyorum. Bazen böyle kendimi biraz daha ruhani temizlemelere girmek istediğim <laughs> zamanlarda da vals dinliyorum. Piyano dinliyorum. Değişiyor. Ama genel itibariyle böyle oynak şeyler dinlemeyi tercih ediyorum. Geçen videomda sadece on saniye Orhan Gencebay'ın remix şarkısını açtım diye telif yedim. <laughs> O yüzden bugün sadece bir cümlesiyle devam edeceğim. Sonrasında hızlandıracağım. Çünkü beni üzdüler. on saniyeydi. Sadece on saniye dans etmiştim. O zaman makale aktivitemizden önce hemen Serdar Ortaç, Bana Göre Aşk Yok.
Bana göre aşk yok hayatta. Bana göre insan. Sana göre sevmek cennetse. Bana göre insan. Bana göre aşk yok hayatta. Bana göre insan. Sana göre sevmek cennetse. Bana göre insan.
Şimdi Serdar Ortaç'tan Tanrım'la devam ediyoruz.
Kadere bir yemin ettim, unutmayacaklar. Tanrım seni yanımdan ayırmasın, bütün günahlarını bağışlasın. Ayırmasın delice sevenleri, bana güzelliğini bağışlasın.
Şimdi Serdar Ortaç'tan Yeşil Su şarkısını dinleyip şarkı olayımızı kapatıp makalemize geçeceğiz. Ama bu şarkıyı da dinlemem lazım.
Beni sevmeyen o kalpsiz utansın. Zamanım yok, bir adım geri ver yeniden gül ver bana geri ver coşsun. Ben sabrederim ama sen sevgi kadar isyan dolusun. O derin yeşil su gözleri baksın ya da beni kaybeden vicdansız utansın. Bir ömür peşinde pervane gibi bu beden.
Tamam. Şimdi artık makale okumamıza geçebiliriz. Bir yandan çeviri açtım. Makalelerimi seçiyorum şu an. Makalem bu. Şimdi hemen başlığını okuyorum. The New Frontier of Genome Engineering with CRISPR Cas nine. Bu arada CRISPR konusunda ben Yaratılıştaki Çatlak kitabını da okudum. Bu da yine Jennifer'ın ağzından yazılmış bir kitap ve gerçekten çok güzel bir kitap. Eğer CRISPR'a karşı bilginiz varsa mutlaka okumanızı öneriyorum. Ve şimdi hemen ben makale okumama geçiyorum. Bunu şöyle bırakayım. Şimdi makalemi okudum. Saat on bir kırk üç. Tabii ki de bütün makaleyi okuyamadım. Birazcık ağır geliyor birinci sınıf olduğum için. Şimdi e, bir toplantı kapı çalıyor. Kargolarım gelmiş. Hemen açalım bari. Kitap sipariş verdim yine Amazon'dan. Ben yine tırnağımla kolye açmaca. Bu taraf biraz daha zormuş. Bakayım şuradan açılacak mı? Ve açıldı.
Şimdi hemen ilk kitabımla başlıyorum. Beyaz Zambaklar Ülkesinde kitabı. Şöyle yakından göstereyim. Bu Atatürk'ün okul müfredatına girmesini istediği kitapmış. O yüzden aldım, merak ettim. Bu başlığını görünce aldım yani. Hatta üzerine de yazıyor. Atatürk'ün okullarda okutulmasını istediği kitap diye. Merak ettim açıkçası ne anlattığını. Birazcık duygusal oldu. Şimdi ikinci kitabıma geçiyorum. Hayvan Çiftliği. Son zamanlarda oldukça ucuzlayan, herkesin okuduğu, okuttuğu, tavsiye ettiği bir kitap. Yoktu kütüphanemde, almak istedim. Bir sonraki kitabım Mutlu Olma Sanatı kitabı. İçinden ayraç çıktı. Çok mutluyum. İşte beni mutlu eden olay yani. Bu sıralar birazcık arkadaşlarım bilir, içine dönen bir insan oldum. O yüzden böyle kitapları alıyorum. Geçen kargomda da vardı. O bir tık böyle bir şeylerin farkına varmamı sağladı. Bu kitabı da almak istedim. Bakalım bu neler anlatıyor bana. Hatta birazcık içine bakabiliriz beraber. Hayat kuralı No bir, hayat kuralı No iki şeklinde devam ediyor. No üç. Galiba alt başlık olarak mesela hayat kuralı No beşte acının doğal bireysel ölçüsü diyor. No dörtte isteklerin mülkiyetle ilişkisi üzerine diyor. Bazı numaraların altında alt başlığı yok. Bakayım diğer kitaplarında var mı kitap ayracı? Aa, bunda da var. Hayvan çiftliğinde de var. Hmm, çıkmadı. Olsun. Diğerini açayım. Ayrı ayrı sipariş vermedim aslında. Bir bir şekilde sipariş verdim ama ayrı ayrı gelmiş. Galiba tedarikçileri farklıydı. Yine kağıtlar ve ben. Wow. <laughs> Wow yani. Bu kitapta dört anlaşma kitabı. Bunu benim mentörüm önerdi. İlker abi. Videomuzda var zaten beraber. İlker abi önerdi bu kitabı. O yüzden aldım. Aslında bayağı bir zaman önce almam lazımdı. Umarım bu videoyu izlerken bana kızmaz. Ama anca alabildim yani. Ne yapayım? Bu kitapları da şimdi kitaplıklarındaki yerlerine koyalım. Herhalde odamdayken yapmayı en sevdiğim şeylerden bir tanesi şuradaki küçük kitaplığımı düzenlemek. Sadece orada kitaplar varmış gibi gözüküyor ama benim yatağımın altı kitap dolu. Ve şurada görmüş olduğunuz dört kapaklıdan da iki kapak tamamen kitap dolu. Ara sıra böyle kitapların yerlerini değiştiriyorum. Bana da farklılık olsun diye ama en çok böyle en sevdiklerimi, en yenilerini koyuyorum. Çok eski kitaplar da var ablamdan kalanlardan. Şimdi bunları yerlerine yerleştirelim. Benim odam birazcık müze gibi aslında. Çok seviyorum böyle eski şeyleri toplamayı, hatırası olan şeyleri toplamayı.
Fotoğraf toplamayı, fotoğraf bastırmayı. <laughs> Ondan sonra küçük küçük eşyalar var burada. Hepsinin farklı anısı var. Ve kitaplarım var. Onlarda da mesela kitaplarda da bir sürü anısı olan kitap var. Böyle anısı varsa ilk sayfasına yazıyorum işte. Şu gün şu saatte işte yanımda bu arkadaşım varken bu kitabı aldım ya da bu arkadaşımdan hediye aldım gibi. Yani seviyorum böyle ince şeyleri. Aşağı kısım da öyle. Odamın geri kalan kısmı da öyle. Şimdi bunu da az önce size göstereceğim diye çıkartmıştım. Onu da yerine koyalım. Diğerlerini de yerine koyalım. Bunun yeri zaten hep burası. Süper zekanın yanı. Şimdi dört anlaşmaya yer bulalım. Boyutları buraya <laughs> uygun. Şu Şeytan ve Genç Kadın'la Oğuz Atay Bir Bilim Adamı'nın romanı kitabı arasına koydum bunu. Dört anlaşmayı. Şimdi Beyaz Zambaklar Ülkesinde'yi yerleştirelim. O da Mavi ve Siyah'la Geçmişe Yolculuğun arasına girsin. Yer kalmadı ki. <laughs> Nasıl girecek? Bunları biraz böyle alsam. Tamam, bunu da başardım. Şimdi bir tane daha kitap, hayır iki tane daha kitabım kaldı. Bu Mutlu Olma Sanatı'nı ben bugün okurum ya. Ben bunu dışarıda bırakayım. Bunu da yine buraya. Bu sefer de yürümenin felsefesiyle e, mavi ve siyahın arasına girsin. Hayvan Çiftliği kitabımızda. Şu anda saat on iki buçuk, saat bir buçukta Eczacıbaşı'nın bir vakfı olan Başlangıç Noktası'yla bir toplantımız var. Başlangıç Noktası'ndan Cem Bey bizimle olacak. Polen Hoca bizimle beraber olacak. Damla Arısan Hoca bizimle beraber olacak. Benle beraber birkaç tane daha öğrenci olacak. Onlardan bir kısmı yüksek lisans. Bir proje var. Bu proje hakkında çalışıyoruz. Şu an henüz duyurularına başlamadığımız için çok fazla detayını vermeyeceğim ama zaten detaylarını da çok yakında herkese duyuracağız. O zamana kadar spor yapmak istiyorum. Birazcık sırtım açılsın, ruhum açılsın diye. Ben spor yaparken birkaç tane farklı kısa egzersizi arka arkaya yapma şeklinde düzenliyorum. İlk başta yoga ile başlıyorum. Yogayı da Ayşe Yoga Dynamics kanalından takip ediyorum. Burada takip ettiğim serinin kapağını görebilirsiniz. Başlangıç serisini yapıyorum. Ama bazen başlangıç serisi de olsa yogayı çok hızlı yapıyor. Birdenbire o harekete bu harekete geçiyor. O yüzden yakalamakta böyle birazcık zorlanacaksam, o gün böyle kendimi çok hareket etme isteğiyle dolu değilsem genelde açma germe hareketi yapıyorum. Açma germeyi de Eylem Abacı ile beraber yapıyorum. Onun da video kapağını buraya koydum. Hatta ben bunları bir oynatma listesi de yaparım. Yoga yaklaşık yirmi altı dakika sürüyor. Açma germe videosunu yaparsam da o da on dakika sürüyor. Kaslarımı rahatlattım. Şimdi birazcık da kafamı rahatlatmak istiyorum. O yüzden de meditasyon yapıyorum. Meditasyonu da iki farklı kanaldan yapıyorum. İlk kullandığım kanal Çetin Çetintaş'ın kanalı. on beş dakikalık bir meditasyonu var. Kapağını buraya koydum. Onu yapıyorum. Geçtiğimiz günlerde birisini daha keşfettim. Çok kısa sürüyor meditasyon. O yüzden birazcık böyle yavaşlatarak takip ediyorum. Ama birazcık daha uzun olsa çok güzel. O yüzden bazen iki kere yapıyorum. Lara Tuksal'ın Tut Elini serisi. Onun da kapağını böyle koydum. Gerçekten ikisinin de çok iyi geldiğini düşünüyorum. Bazen ikisini beraber yapıyorum. Birini sabah yapıyorum, birini akşam yapıyorum gibi. Bazen sadece bir tanesini yapıyorum. Dinlendikten sonra da hemen kas çalışmaya başlıyorum. Bunu da yine çok uzun sürmeyecek şekilde, yaklaşık bir on dakika sürecek şekilde yapıyorum. Karın veya kalça. Bunu da yine Eylem Abacı'dan çalışıyorum. on dakikalık şekilde kapaklarını buraya koyuyorum. Ve son olarak yüz yogası yapıyorum. Yoga da yoga Zeynep Şensoy'dan izliyorum bunu da şöyle koydum. Daha sonra benim spor tarafım bitmiş oluyor. Şimdi başlangıç noktasıyla toplantıya giriyorum. Toplantı bitti. Başlangıç noktasının bu özelliğini çok seviyorum. Toplantıda ne yapılacağı çok belli. Ne konuşulacağı, nelerin yapılması gerektiği ve pıt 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 ilerliyor. Bitiyor hemen. Yani ve hani böyle hiç zamanda verimsizlik olduğu zamanlar olmuyor yani. Gayet verimli de bir toplantı oluyor. O yüzden başlangıç noktasıyla toplantı yapmayı çok seviyorum. Bugünümün tatil günüm olduğunu söylemiştim zaten videonun başında. O yüzden Fulya birkaç gündür dışarıya çıkmak istiyordu. Ben de müsait olamadığım için çıkamıyorduk. Bugün Fulya ile birazcık dışarıya çıkacağız. Yolculuk başlasın. Nereye gidiyoruz? Hangi bakkala?
<laughs> Makbule gidiyoruz.
Makbule.
Evet.
Temel ihtiyacımız olan güllaçlık ceviz alacağız.
Tam temel ihtiyacım olan çikolatalı lokum.
Evet. Ben de yapamam, yapamam.
Çok önemli aslında.
Çikolatalı lokumsuz yapamam.
Evet, Lake teyze karşımıza çıktı. <laughs> Ve şimdi devam ediyoruz. Ee, Fulya ile beraber Makbul'e gittik. Makbul'ü ben çok severim. Lisedeyken Orkara'da gittik.
Orka'ya da gittik.
Dur bir ya. Fulya ile az önce Makbul'e gittik. Ee, Makbul benim çok sevdiğim bir yerdir. Çünkü bir sürü kuru yemiş alırsın, bir sürü abur cubur alırsın ama çok az para verirsin ve benim liseden beri hep gittiğim, yediğim bir yer. Ee, oraya gittik. Ondan sonra Fulya ile beraber fasulye aldık. Yufka aldık. Şimdi Migros'a doğru gidiyoruz.
Ben çok yoruldum.
Saat şu anda üç buçuk. Eve giriş yapmış bulunmaktayız.
Gün bitmedi arkadaşlar. Ben asansördeyken ne yaptığımı anlatabilir miyim bugün?
Tamam. Sadece asansör vaktini ama.
Tamam. Dörde basıp sonra ikiye indireyim mi? Neyse. Ben sabah kalktım. Kitap okudum. yüz yirmi altı sayfaydı. Öyle bir okumuşum ki bitirmişim. Sonra resim falan yaptım. Sonra dışarıya çıktım. Banyo yaptım, dışarıya çıktım. Bu kadar.
Aferin. Ama sanki şöyle yapmıştım.
Çekmiyor muydun aslında?
Çekiyordum.
Ben birazcık da ders çalıştım da çalışamayınca bıraktım.
Evet, evimize gelmiş bulunmaktayız. Fulya'ya bugün de benimle beraber dışarıya çıktığı için çok teşekkür ediyorum. Ve Fulya'ya da teşekkür ettik. Şimdi ne yapalım? Aa, Fulya gitmiş. Görüyor musunuz? Hiç anlamadık gittiğini. Benim matematik vizem ödev şeklinde. O yüzden şimdi hemen matematik ödevimi yapmaya geçeceğim. Ay bir şey söyleyeceğim. Ay benim çalışmak yormuyor da şu dışarıya çıkmak çok yoruyor ya. Alışmışım bir de evde oturmaya. Çok, ay nasıl yoruldum. Sanki gören de şey zanneder. Dünyayı gezdim. <laughs> Neyse. Çok yorulmuşum, ben odaklanamadım dersime. O yüzden hemen Netflix zamanı diyorum. Kendime alan tanıyorum şu anda. Birazcık dinlenmeye ihtiyacım var demek ki. O zaman dinlenelim. Ne izlesem diye çok fazla düşünmüyorum aslında. How I Met Your Mother'ı bir kere bitirdim. Ama Türkçe altyazılı bitirdim. Şimdi İngilizce altyazılı bir şekilde bitireceğim. Daha sonra da e, altyazıyı kaldırarak bitirmeyi deneyeceğim. Şu anda birinci sezonun sonlarına doğru geldim bu şekilde. Evet, hepsi bittiği için kaldığım yeri hatırlamaya çalışıyorum. Burada kalmıştım herhalde.
Ay bu vlog çekme işi ne kadar zor bir işmiş arkadaşlar. Bana neden daha <laughs> öncesinde söylemiyorsunuz ya? Çok yoruldum bugün. Sürekli böyle video çekiyor halde olmak çok yorucuymuş ya. Normalde mesela canlı yayınlarda ilk başta çok yoruluyordum. Bir saat iki saat olması beni aşırı yoruyordu. Ondan sonra ona alıştım şu anda. dört saate kadar canlı yayında kalabiliyorum. Hani dört saat eşiğim vardı. Vlogda böyle olacağını düşünmemiştim. Bütün gün pijamalarla durduğumu söylemiştim. Pijamalarım çok güzel. Ablam aldı bunları. Kardeş pijamalarımız bizim. Fulya'da da var, ablamda da var, bende de var. Yılbaşına da bunu giymiştim. Tırnağımı kırdım. O yüzden yara bandı yapıştırdım. Çünkü bu tırnaklarımı kısa kullanamıyorum. O yüzden parmağımda yara bandı var. İftardan sonra lider gelişim programının toplantısı var. Ona katılacağım. Sonra akşam artık bakalım neler kalacak. Bugünün zaten tatil günüm olduğunu söylemiştim. O yüzden bayağı rahat bir şekilde geçiyor. Bir dergi Google D S C ile röportaj yapmak istiyormuş. Bu yüzden bana soruları attılar. Ben de şimdi bu sorulara cevap vereceğim ve onlara göndereceğim. Bakalım sorulardan birkaç tanesini okuyayım. Neden Google D S C'ye katılmalıyız? Google D S C nedir? Solution Challenge nedir? İşbirlikleri yapıyor musunuz? Güzel. Hadi yanıtlayalım bakalım bu soruları. Daha önce bizim okulun Teknokenti için bir röportaj vermiştim. Bu şekilde sorular önceden gelmişti. Yanıtlamıştım. Onu ama İstanbul Üniversitesi Genetik Kulübü için yapmıştım. Çok da güzel olmuştu. Çok güzel fotoğraflarımızı koymuşlardı. Şimdi bu sorulara yanıt vereyim. Eğer Google D S C için röportaj yapmak istiyorsam hemen girerim Google D S C Drive'ına. Böyle bir şarkı vardı, hatırladınız mı?
Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla.
Evet, bu şarkıydı. Nereden aklıma geldi ya? Ben bunu beni seviyorsan alkışla yapıyorum evin içinde. Beni seviyorsan alkışla diye alkışlamayana üzülüyorum, kırılıyorum, küsüyorum. Röportaj yaparken anlatmayı çok önemsiyorum. Yani sonuçta orada size bir röportaj yapılıyorsa siz kendinize anlatın diye yapılıyor. O yüzden mütevazi hiç davranmam. Ne yapıyorsak anlatırım. Fazlasını anlatmam hiçbir zaman ama ne yapıyorsak anlatırım. Aynı zamanda bu röportajı okuyan kişilerin de buradan bir ilham alması benim için çok önemlidir. Yani bu yazıyı okuyan birisi okulunda bir Google D S C kurmak istesin. Şimdi de dediğim gibi Google D S C'ye teşvik için vereceğim. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Google D S C'yi seviyorsan alkışla.
Damla'nın kanalını seviyorsan alkışla. Şimdi iftar zamanı, akşam yemeğimi yiyeceğim. Sonra buradayım ve toplantım var. Toplantıda görüşürüz. Yemeğimi yedim, geldim. Şimdi lider gelişim ekibi olarak buluşacağız. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Bugün bir eğitimimiz var. Mentörümüz ve kariyer koçumuz bize bir eğitim verecek. Hadi o zaman ekibin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, biz hep böyle yaparız toplantılarımızı. Evet evet bu şarkı. Tam olarak bu şarkı.
Peki. Para bizde, şöhret bizde.
Evet.
Necati abartmadın mı biraz?
Abi premium alma zamanı geldi ya.
Hadi inşallah, inşallah.
Bomba gibi geliyoruz. Ezeriz çok. Para bizde, gücü kaldı. Ben
Ne yapalım bu akşam? Var mı gündeminiz bir şey, konu, e, takıldığınız bir yer var mı? Tüm modüller içerisinde anlatmamı istediğiniz bir yer var mı?
Şu an saat on bir. Lider gelişim programı ile görüşmemiz bitti. Evet, şimdi matematik vizemizi çözme zamanı. Ödev olarak verdiğini söylemiştim. Toplamda yedi tane soru var. Bunları düz beyaz bir kağıda geçiriyorum. Cevaplarını buraya yazacağım. Sonra fotoğrafını çekip sisteme yükleyeceğim. Bu şekilde işliyor. Üniversite matematiği lise matematiğine benziyor. Sadece bir tık üstü. Yani biz yine geçen dönem limit türev gördük. Bu dönem integral ve diziler görüyoruz. Yani aslında liseye benziyor ama lisenin biraz daha fazlası tabii ki de. O zaman sorularımızı çözmeye başlayalım. Saat şu anda on iki buçuk. Ödevin büyük bir kısmını halledebildim. Yine ödevime devam edeceğim. Daha sonra uyumadan önce kitap okuyacağım. bir ile iki arasında da uyumayı düşünüyorum. Ama saat biraz geç olduğu için erken veda etmek istedim. Evde konuşamayacağım için, herkes uyuyacağı için. Bugün benim tatil günüm ve tatil günümü nasıl geçirdiğimle alakalı bir vlog çektim. Benim günüm bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Musmutlu bir hafta geçirin. Haftaya görüşmek üzere. Çok uzak.